Evet arkadaşlar, neredeyiz? Osmancık merkezdeyiz. Bizim köfte salonundayız. Evet, molamızı burada verdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maşallah. Evet, Osmancık merkez. Saat Kulesi, Göbek ve Kale, Osmancık Kalesi arkadaşlar. Herkese Osmancık'tan selamlar, saygılar dostlar. Arkadaşlar. Evet, Osmancık merkez. Osmancık'tan hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.
Evet dostlar, yeni arabam nasıl? Evet, traktörüm. Köye bununla gideceğim arkadaşlar. Yeni traktör aldım. Gördüğünüz gibi. Köyde fındık çuvallarını bununla taşıyacağım. Muzaffer, ona göre. Çuvalları hazırla. Geliyorum ben kardeşim. Tamam mı? Serdar'cığım, siz çuvalları da alırım, problem yok yani. Bak traktörüm güzel. Maşallah. Osmancık'tan selamlar, saygılar. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Tüm dostlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.